TDAP aşısı nasıl hazırlanır? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle steril bir ortamda malzemelerimi hazırlıyorum. Hazır paketli bir enjektörüm, aşım ve iğne ucunu değiştirmek için yedek bir iğne ucu. İlk olarak enjektörümü hazır hale getiriyorum. Burada dış yüzeye temas etmek çok önemli. Özellikle iç yüzeye temas etmemeye özen gösterin. Enjektörü iğne ucuna şu şekilde takıp hazır hale getiriyorum. Enjektörün kılıfını çıkaracağım. İğne ucunu tamamen aşının içerisine yerleştirmenize gerek yok. Sadece bir miktar, çok az bir miktar yerleştirmeniz yeterli. Aşıyı yukarıda tutup enjektörü de aşağı pozisyonda tutuyorum. Pistonu yavaşça geriye doğru çekiyorum ve aşıyı enjektöre almış oluyorum. Aşıyı tıbbi atık kutusuna atabilirsiniz. Şimdi enjektörümüz sterilizasyonu bozulduğu için iğne ucunu değiştirmemiz gerekiyor. Bu iğne ucunu çıkarıp kesici delici alet kutusuna atıyorum. Diğer iğne ucumu takıyorum. Diğer iğne ucunu takarken de asla iğne ucunun iç yüzeyine temas etmemeye ve dış kalıbından tutmaya özen gösteriyorum. Şu şekilde iğne ucunu enjektöre takmış oluyorum. Aşım bu şekilde hazır. Burada aşının havasını almam gerekiyor enjektörde aşı uygulamasından önce. Havayı tamamen aldıktan sonra şu şekilde aşım işlem yapmaya hazır hale geliyor. TDAP aşısını gebelerde deltoid bölgesine uyguluyoruz.